Merhaba, bugün anne ne der challenge'ımız var. İşte annem.
Merhaba.
Bir şey satın almak istiyorsam evet diyor. Ama hayır derse onu bir ceza bekliyor. Artık bu meydan okumayı her ay tekrarlayacağız. Yeni bir korumamız var. Eğer seni Zus diye çağırırsa üzülme. Karıştırabilir.
Önceden affedin.
Hadi başlayalım. Ben çok heyecanlıyım çünkü beğendiğim her şeyi satın alacağım. Hadi gidelim. Ben endişeliyim.
Ne düşündü?
Ne almalı? Benimle gel. Bir, iki. Kulaklıklar. Apple Vision Pro harika görünüyor. Medicast'e benziyor.
Tabii ki bunu inceleyelim.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Bu Apple Vision Pro'yu sonunda deneyeceğim günü dört gözle bekliyorum. Hadi daha hızlı.
Şimdi Apple'ın logosunu göreceksin.
Görüyorum. Bu çok garip görünüyor. Alışamam.
O düşecek. Köpek balığı mı?
Vay be, çok havalı. Parti zamanı. D J olmak harika. And
Yani ben emin değilim.
bunu alacağız.
Çok teşekkürler.
Satın alıyor musunuz?
Bu biraz pahalı. Haydi Vlad. Hadi buradan gidelim. Evet. Oraya, çıkış orada. Git Vlad.
Başardım. Yeah!
Vlad, belki bu meydan okumayı bitirelim. Zaten çok para harcadım.
Yani şu an yok. Tesla'ya gitmek istiyorum. Yeni spor ayakkabılar alalım. Ve ben acıktım. Bir şeyler alalım.
Senin büyük planların var. Hadi gidelim.
Hmm. Gömlek hoşuma gidiyor. Ama bu çok büyük. Ve bu çok küçük.
Bu arabayı istiyor musun?
Bir şey buldum. Hadi gidelim.
Gidelim.
Bu inanılmaz. Anne.
Ne istiyorsun?
Robot.
Sen istediğinden emin misin?
Evet. Çünkü Lucky'yi bir robot gezdirmesini isterdim. Aynı zamanda yemek yapabilir ve temizlik yapabilir.
Onun bana yardım edebilmesi. Evet. Evet.
Şu robotu satın almak istiyoruz.
İş.
Evet, evet.
Henüz hazır değil.
Oh.
Şu anda onu satın alamayacaksınız. Beş ver.
Bana çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim. Üzülme Vlad.
Üzgünüm değilim. Demek ki başka bir şey alacağız.
Dur, emin misin Vlad?
Hey J D, kiminle çalıştın benden önce?
Ben birçok insanı korudum. Örneğin Drake, Rihanna, Cardi B, Migos ve birçok diğerleri.
Ciddi misin? Çocuklar, araba olan bir dükkan görüyorum. Arkadaşlar bakın, bu drift yapmak için bir araba. İnanılmaz. Vay canına. Büyük uçaklar. Burada oyuncak arabalar için yedek parçalar var. Arkadaşlar, bakın. Orada uzaktan kumandalı botlar var. Onlar çok büyük. Bunu görün. Bakın ne kadar harika. Burada yükseltme için lastikler bile var. Alalım mı anne?
Tabii ki.
Hızlı gidelim. Teşekkürler. Alışverişe devam edelim. Hmm, Bana öyle geliyor ki bir şey kaçırdım. Oyun mağazası. Orada henüz bulunmadık. Hadi gidelim.
Ee, teşekkür ederim.
Arkamdan gel hızlıca. Bu. Kesin alıyoruz. Ve bu her şey. Anne. Evet. Bu benim en sevdiğim gün. Onları kasaya kadar taşıdığım için şaşırdım. Bu mini P S beş ve onun da video oyunları için disk takma yeri var. Bunu satın almak istiyorum. Onu al anne. Bu meydan okumayı çok seviyorum. Alışverişe devam edelim.
Hoşça kal.
Vlad, senin için bir görevim var.
Ne?
Bir dakikan var. Lego mağazasından ne alabiliyorsan hepsini almak için. Zaman üçten başlayacak. iki, bir.
Bunu alalım ve başka bir şey arayalım.
Bunu alalım. Başka bir şey lazım. Lambo. Başka bir şey. Anne, saat kaç?
otuz saniye.
Tamam, yetişeceğim. Alıyoruz bunu. Zamanım kalmadı. Ne alabileceğiz alalım. İşte bu, bu ve bu. En tada.
Aa!
Hurra!
Sonraki sefer otuz saniye olacak. Bir dakika değil. Teşekkürler. Hoşça kal.
Yeah! Ne alacağımı bilmiyorum. Anne, bir kurabiye alabilir miyiz? Bir kurabiye verin.
Tamam.
Anne, büyük bir kurabiye sipariş ettim. O çok büyük. Eğer hoşuna gittiyse al ve butona tıkla.
Biz senin kanalını izliyoruz.
Tamam. Ben tam video çekiyorum. Abone ol. Ene. Burada güzel kokuyor. Hey! Olur mu?
Evet.
Bu bir mum ama kesinlikle yiyecek değil. En azından odamda iyi kokacak. Bana bunu ver. Devam ediyor muyuz? Benim bir sürü ayakkabı koleksiyonum var ve ben spor ayakkabıları seviyorum. Yeni bir çift almak hakkında ne dersiniz? Bunlar harika görünüyor. Kardeşiminkiyle aynı. Şimdi size her şeyi göstereceğim. Beğeniyorum. Alacak mıyız yoksa?
Evet. Burada neden üç var?
Sen akıllısın. Birçoğu fark etmezdi.
Lütfen iki tane silin. Ben sizden indirim bekliyorum. Eğer Vlad kazanırsa o zaman yüzde on olacak.
Fena durmuyor. Anne, bunu alalım mı?
Evet. Bu lezzetle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devam edin.
Abone olun.
Fena değil.
Çocuklar, hiç böyle şeyler gördünüz mü? Bu özel bir işbirliği evi ile. Gerçekten harika görünüyor.
Yeah. Anne, çok yorgunum. Oturalım mı? Masaj alabilir miyim lütfen? Yaşasın.
Rahatla.
Anne, hadi gidelim. Hadi daha hızlı anne.
Hayır, bunun devam etmesini istemiyorum.
Ana, hadi hızlı gidelim. Çok açım. Hadi hemen gidip bir şeyler bulalım ve birlikte yiyelim. Anne, daha hızlı. Acele et.
Gerçek bir ormana benziyor.
Anne, bak yılan. Ben hiç konuşan bir ağaç görmedim.
Vlad'a abone olun.
Yemek zamanı. Yemek gerçekten çok lezzetliydi ama bana göre biraz fazla baharatlı ve acıydı. Artık tatlı bir şeyler yemeliyiz. Tatlıları seviyorum. Bu inanılmaz, her şeyi bir arada satın aldığında her şey tam planlandığı gibi gitmiyor ama annem birçok meyve yemem gerektiğini söyledi. Bu yüzden muz alacağız. Daha fazla almak lazım. Fena değil. Burada sadece meyveler var. Muzlar. Yaşasın. Teşekkür ederim. Şeker aldık. Bak işte burada.
Ben hiç bilmiyorum nereye gitti. Vlad buraya mı?
Hayır, oraya.
Nereye gidiyorsun? Bu her şey ne zaman bitecek? Çok yorgunum.
Bu benim en sevdiğim futbolcu.
Vay canına! Ona hayır diyemem.
Kim daha iyi? Ronaldo mu Messi mi?
Tabii ki Messi daha iyi.
Tamam, devam edelim.
Bu Harry Potter'dan bir şapka. Eğer bilmiyorsanız. Abone sayım hakkında ne düşünüyorsun? Onu hiç anlamadım. Ben GameStop'ta birkaç Funko Pop satın aldım. Ama burada daha fazla almak istiyorum. Hatta Erling Haaland'ın Funko Pop'unu buldum. Bu gerçekten harika. İyi ki banka kartımız var. Güzel görünüyor. Anneden soralım.
Alışveriş yapmak çok fazla zaman alıyor. Vlad nerede?
Bak ne aldım.
Vlad dolu sepet mi? Hayır hayır, ben buna hazır değilim. Hayır.
Anne, cezası daha kötü olacak.
Tamam.
Sonunda bitirdik. Nereye gideceğiz?
Bitir. Ben her şeyim.
Anne, oynayabilir miyim?
Yorgunum.
Biz kazandık. Hadi bir tane daha çıkaralım.
Vlad, her şey tamam mı?
Anladım.
Biz hiçbir şey kazanmadık. Alışverişe devam etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hep birlikte mi?
Hoşça kal.
Hoşça kal. Takipçilerinin seni sokakta tanıması harika. Gidelim.
Merhaba.
Anne, bu senin için.
Ben mi? Ne? Neden?
Çünkü bana her konuda yardım ettin.
Bakar mıyım? Teşekkür ederim.
Her şey senin için.
Alışverişimizi tamamen bitirdik. Çünkü gerçekten bütün paramı harcadım. Bugün için.
Arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenin, abone olun, zile tıklayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Güle güle.
Hoşça kal.